Ali Karahasanoğlu. PKK'lı değilsiniz, anladık. Türk evine saldırıyı niye kınayamıyorsunuz? İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı'na bir yorgun kurşun değdi diye kıyameti kopartanlar, PKK'lı terörist ABD'de Türk evine saldırı düzenlediğinde bir şey dediler mi? Demediler. Hani sadece siz tehdit ediliyordunuz? Sadece siz korkutulmak isteniyor, saldırılara uğruyordunuz. Sizin camınıza değen kurşunu atan bulundu. Terör örgütüyle ilgisi olmadığı ortaya çıktı. CHP'nin il başkanlığı önünde havaya kurşun sıkanlar yakalandı. Sosyal medya maceracıları olduğu ortaya çıktı. Terör örgütüyle ilgileri yok. Ama ABD'de Türk evine levye ile saldırıp camları kıran, olayın bir kaza değil, kasti bir saldırı olduğunu gösteren videolar yayınlandı. İYİ Parti ve CHP dahil Millet İttifakı'ndan tek itiraz geldi mi? Gelmedi. Ama diyorlar ki biz teröre karşıyız. Bizim terör örgütleriyle işimiz olmaz. Terör örgütü sizi öyle korkutmuş ki apaçık bir saldırıyı kınamaya bile cesaret edemiyorsunuz. Olayın bir de şu yönü var. Bu arkadaşlar demiyorlar mıydı? Adalette, hukukta, demokraside hepsi ABD'de var. Bunlar bizde yok. Buyurun, görüntüler ortada. Ama bir günden fazla süre geçti. ABD teröristi bulmadı, bulamadı. Hukuk ABD'de var ama Türkiye İYİ Parti'nin camına değen kurşunun failini hemen aynı gün bulup savcıya götürdü. CHP İl Başkanlığı önünde havaya sıkılan kurşunun faillerini bulup savcıya götürdü. Ama ABD Türk evine yapılan saldırının failini henüz bulmadı, bulamadı. Şimdi söyler misiniz, hukuk nerede? ABD'de mi, Türkiye'de mi var? Bu vesileyle ekonomistlere de hatırlatalım. Ekonominin düzelmesi için adalet olması gerekir, hukuk olması gerekir diyordunuz ya, buyurun söyleyin. ABD'nin ekonomisi adalet olmadığı halde, hukuk olmadığı halde niye ekonomileri bizden iyi? Tek sebep olabilir. Ekonomileri emperyalizm üzerine, sömürü üzerine kurulu. Hukuku da adaleti de vitrin süsü olarak kullanıp bizim gibi gelişmesi engellenen ülkelerdeki ajanlarıyla adalet hukuk olmazsa ekonomi düzelmez söylemleri geliştiriyorlar da onun için. Çelişkileri Türk evine saldırıyı suskunluk, il başkanlarının camına değen kurşunda ortalığı birbirine katmayla sınırlı değil. Meral Akşener çarpıtmanın kralına imzasını atıyor. Bize bütün bir seçim boyunca PKK'lı dendi. 50 bin tane iftira atıldı. Ama buna karşı 4 Hüdaparlı girdi meclise. Ben de soruyorum Meral Hanım'a. Diyarbakır annelerini 3 yıldır ziyaret edememenizin gerekçesi nedir? Tamam, PKK'lı değilsiniz. O zaman söyleyin. Niye PKK'yı korur şekilde Diyarbakır annelerini ziyaret etmediniz, edemediniz? Bir soru daha Meral Hanım'a. Varsayalım dediğiniz gibi olsun. PKK'lı olmayın. Peki Hüdaparlı 4 ismin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmasından şikayetçisiniz. Bunu söylüyorsunuz da HDP'nin 50 isminin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu niye söyleyemiyorsunuz? Ki HDP'lilerin tamamı PKK için terör örgütü değildir diyorlar. Hüdaparlarsa hiçbir terör örgütüyle ilişkimiz yok. Bütün terör örgütlerini de kınıyoruz diyorlar.
Devam ediyor Hüdapar'ın Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu. Biz sırtımızı terör örgütlerine dayamıyoruz. Biz sırtımızı Allah'a dayıyoruz. Şunu da ekliyor Yapıcıoğlu. Biz kimsenin heykelini dikme sözü de vermiyoruz. Ne demek istiyor Yapıcıoğlu? Biz HDP gibi PKK'ya sırtımızı dayamıyoruz. Biz terörist başı APO'nun heykelini dikme sözü veren HDP gibi hiç kimsenin, hele hele terör örgütü üyelerinin heykelini dikme diye bir sözümüz yok. Bu durumda Hüdaparlı 4 ismin milletvekili olmasından rahatsızlık duyan Akşener, söylesin bakalım, PKK'nın uzantısı olmakla suçlanan ve bu konuda Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davası yürüyen HDP'liler için niye Hüdaparlılarla birlikte aynı cümlede rahatsızlık ifadesi kullanmadı? Akşener konuşmasını sürdürüyor. Herkes Gonca Kuriş'i hatırlamalı. Domuz bağıyla öldürüldü. Hizbullah tarafından öldürüldü. Gonca Kuriş de dahil hiç kimsenin öldürülmesini tasvip etmediğimizi biz de Cumhur İttifakı'nın tüm bileşenleri de haykırıyor. Ama Akşener dönüp dolaşıp Gonca Kuriş diyor, domuz bağı diyor. Ben de kendisine hatırlatıyorum. Sayın Akşener, Aybüke öğretmeni tanır mısınız? 25 yıl önce değil, 6 yıl önce PKK tarafından katledildi. Sayın Akşener, 15 yaşındaki Trabzonlu genç Eren Bülbül'ü tanır mısınız? 30 yıl önce değil, 6 yıl önce PKK'lı teröristlerce katledildi. Sayın Akşener, Kaymakam Muhammed Safi Türk'ü tanır mısınız? 7 yıl önce PKK'lı teröristlerin makam odasına koydukları bombayla şehit edildi. Doğrudur değildir, gösterebildikleri 2 tane, 3 tane olay var. Bunun üzerinden ilişkisi olmadığını defalarca haykıran Hüdaparlıları suçlayan Meral Hanım, bir çırpıda katledilen 40 bin asker, polis, memur, sivil, insan, çocuk, ihtiyar sayabileceğimiz PKK'nın vahşice öldürdüğü insanları görmüyor, hatırlatmıyor. Gonca diyor da Aybüke diyemiyor. Domuz bağı diyor da bombalar, silahlar, canlı bombalar diyemiyor. Bu nasıl bir siyaset anlayışıdır? Biz söylemeyelim. Meral Hanım'ın düne kadar partisinde siyaset yapan Yavuz Ağıralioğlu söylesin. Çocuklarımızın katilleriyle birlikte olmamız isteniyor. Olay tam da budur. Çocuklarımızın katilleri binbir güzellemeyle siyaset yapmaları için mazeret üstüne mazeret üretilerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemelerinin hak olduğu belirtiliyor. Diğer taraftaki gerçekten bir siyasi parti ise şeytanlaştırılmak istenerek Erdoğan'a verdiği değer itibarsızlaştırılıyor. HDP'ye siyaset hakkı tanıyanlar, kapatma davası açıldığında yanlış diyenler, şimdi kapatma davasının K'sı bile ortada yokken Hüdapar'a siyaseti haram kılmaya kalkışıyorlar. Hüdapar'ın kadın düşmanı olduğunu ileri sürüyorlar. Hüdapar yöneticisi Hüseyin Yılmaz'ın eşi çıkıyor. Ben diş hekimiyim. 8 Şubat sürecinde 5. sınıfta fakülteden başörtüsü sebebiyle atıldım diyor. İki kızının tıp eğitimini hatırlatıyor. Hüdapar'ı kadın düşmanı ilan etmek isteyen muhataplarımızdan tık ses gelmiyor.
Ali Karahasanoğlu.
Taha Kılınç. En doğru yöntem. Geçtiğimiz cuma 19 Mayıs, Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde gerçekleştirilen zirveyle Suriye tam 12 yıl sonra Arap Birliği'ne yeniden girdi. Beşar Esed rejiminin sivil halka düzenlediği bombardıman ve saldırılar sebebiyle üyeliği 2011'de askıya alınan Suriye, böylece herhangi bir yaptırımla karşılaşmadan tekrar Arap evine dahil oldu. Bu son derece önemli toplantı birçok açıdan dikkate değer unsurlar içeriyordu. Suudi Arabistan'ın aktif dış politika vizyonu, Suriye'nin Arap Birliği'ne geri dönüşünün bölgesel etkileri, Suriyeli mültecilerin farklı ülkelerdeki geleceği, Rusya ve İran'ın Arap Birliği ülkeleriyle münasebetleri, Katar'ın Arap Birliği içindeki konumu ve benzeri. Ben hepsi de müstakil birer yazıya dönüşmesi gereken tüm bu konuları şimdilik bir kenara bırakıp Beşar Esed'in yaptığı konuşmadaki şu cümleye odaklanmak istiyorum. Bölgemizdeki en büyük tehlikelerden biri sapkın Müslüman kardeşler ideolojisiyle karışmış yayılmacı Osmanlı düşüncesidir. Beşar Esed'in bu sözlerle kimleri ve hangi ülkeyi kastettiği izahtan vareste. Ev sahibi Suudi Arabistan başta olmak üzere salondaki hiçbir ülkeden Esed'e itiraz veya şerh gelmediğine göre Katar emiri Temim'in Esed'i dinlememek için toplantıdan erken ayrıldığını not etmek gerekiyor. Burada bir şuur altından söz etmek mümkündür. Arap dünyasında alttan alta akmaya devam eden, kriz anlarında ayyuka çıkan, milliyetçilik sosuna bulanmış bir buhran hali olarak İslam dünyası ve Müslüman ülkelerle ilişkiler bağlamında Türk dış politikasının manevra alanını 3 ayrı kategoriye ayırabiliriz. 1. Türkiye'nin hem halk hem de devlet olarak hala çok sıkı biçimde irtibatta bulunduğu Balkanlar. 2. Yavuz Sultan Selim döneminde hakimiyet altına alınan Merkez Arap coğrafyası. 3. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarih boyunca fiilen ve doğrudan yönetmediği uzak bölgeler. Türkiye'nin dış politik hedefler bakımından en başarılı olduğu bölge açık ara Balkanlardır. Buralarda bir ağabey veya hakem olarak algılanan Türkiye, bütün aktörlerle aynı anda görüşebilen, hepsiyle farklı derinliklerde ilişkiler geliştiren, herhangi bir problemin zuhurunda başvurulan bir odaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık 400 yıl boyunca yönettiği Arap coğrafyasında Müslümanın Müslümanı idaresinin zorlukları bütün boyutlarıyla karşımıza çıkar. Vaktiyle yöneten yönetilen biçiminde kurulmuş olan münasebetlerin tortuları bugün hala canlı bir şekilde hissedilir, görülür. Türkiye'nin Arap coğrafyasına dair atacağı adımlar bu yüzden son derece dikkatli planlanmalı, söylemlerin altı titizlikle doldurulmalı. Zaten diken üstünde seyreden iletişimin dışarıdan üçüncü odaklar eliyle zehirlenmemesine itina gösterilmelidir. Mısır, Suudi Arabistan ve Suriye her ne kadar üçüncüsünde İran etkisi baskın olsa da Araplık söyleminin bayraktarlığında yarışan ülkelerdir. Aramıza yöneten yönetilen geriliminin hiç girmediği uzak ülkelerin halkları ise kendilerine yönelik neredeyse hiçbir adım atmamıza bile gerek kalmadan Sonsuz bir sempati ve muhabbetle bize doğru koşuyor. Malezya'dan Senegal'e, Pakistan'dan Tanzanya'ya nice ülke bu noktada örnek gösterilebilir. Dizi kahramanlarının çocuklara ad olduğu, kültürel bağlantıların kurulduğu, Türkiye'ye her açıdan hayranlık besleyen ülkeler bunlar. İşte Beşar Esed'in yukarıda iktibas ettiğim cümlesini de böyle bir bağlam içinde ele almak icap ediyor. Bundan sonraki dönemde Suriye'ye doğru atılacak her adımda karşımıza Esed'in dilinden dökülen o şuur altının çıkacağını hiç unutmadan. 2000'lerin ilk yıllarında çokça gündeme taşınan nice sözüm ona kanaat önderi, düşünür ve gazetecinin dilden dile yaydığı bir söylenti vardı. Beşar Esed, İsrail'le devam eden gerilimde bir defasında öyle zorda kalmıştı ki kendisine Tel Aviv'den gönderilen bir mesaja şu karşılığı vermiş. Kafamı daha fazla kızdırırsanız Golan'a ve diğer sınır noktalarına Türk bayrağını çekerim. Türkiye ile mücadele etmek zorunda kalırsınız. Yıllarca Esed'in böyle bir cümleyi kurmuş olabileceğine inandı insanlar, kitlelere bu aşılandı. Maalesef Arap Baharı denilen süreç meselenin hiç de böyle olmadığını acı bir tecrübeyle gösterdi hepimize. Bu yüzden Orta Doğu koridorlarında gerçeklikten hiç ayrılmamak ve realist gözlükleri çıkarmamak en doğru yöntemdir. Taha Kılınç.